Oy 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 oy, Selim abi topu kaktırıyor işte. <laughs>
Göstereyim mi?
Gösteriyor. Ne basıyor Selim abi?
El ilan basıyor. Çeşmeye tut.
Çeşmeye tur bekleriz. dokuz bin devirde sayın seyirciler. dokuz, on bin atıyoruz.
Şimdi onu alıyorum.
Ve attık. Gestetner son sürat çalışıyor. Oğlum benim be. Numarasını takılacak.
Aynen.
Kurtardın mı orayı? Ya işte ya. Amil ya. Amil ya. <laughs> Aman Allah'ım. Resmen makine üstümüze üstümüze geliyor. Aparatlı aparatlı. Vallahi aparatlı. Arkadaşlar Çeşme tekne turu bekleriz. yirmi beş Y T L. <laughs> Ye iç gez toz. <laughs> yüz. <coughs> Tabii ben de bu arada hayatımda ilk kez görüyorum on bin devirde iş basan Gestetner. Bugün de çıkıyor değil mi? Yavaş kaydıracağım sadece. Çok fiyat, çok fiyat. Selim abimizi şöyle bir pozunu alalım makinesinin başına. Baskı bitene kadar buradayız. Haberiniz olsun efendim. Verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı da özür dileriz.
Sanki hızlanıyor gibi daha çok şimdi.
He?
Şimdi daha çok hızlanıyor gibi sanki.
Yani adım adım böyle değil mi? Şey oluyor gibi böyle. Herhangi bir zarar falan olmaz değil mi parçalara marçalara? İnşallah olmaz. Sesin çıktığı yere koyuyorum ki güzel duyuluyor biliyor musun sesin? Tabii mürekkep aslında takviye yapıyor.
Dediğim gibi Selim abi tekne turu altın otuz beş milyon orada normal vatandaş olursa. Toplu gidiyoruz ya. Orada bizleri zaten çaktırmadan
Nasıl abi?
pire gibi vallahi atom karınca gibi çalışıyor. Arkadaşlar fazla sürate gerek yok. Ve işimiz burada biter arkadaşlar.